Timsahtım, şampiyon oldum. Kaybetmeyi sevmiyorum. Survivor'a gidiyorum, şampiyonluğu istiyorum.
Tekvando'da altı kere Türkiye şampiyonu olmuş bir kız. Survivor'da ne mi yapabilir? <laughs> Bence şampiyon olur.
Survivor tarihindeki gelmiş geçmiş en zorlu mücadeleyi izleyeceksiniz. Açık aramam, fırsat kollamam, mertçe savaşırım, rakip tanımam.
Ülkem için koştum, dünya şampiyonu oldum.
Elif Gören yarışın galibi oluyor.
Kendim için koşup Survivor şampiyonu olacağım.
Bana umutlarının tükendiğini söyle, sana Türk olduğunu hatırlatayım. Bekle beni Survivor. Toros Kaplanı geliyor.
Öncelikle söyleyeyim, ben Sema değilim, ikiziyim. Peki Sema mı, Seda mı? Onu da Survivor'da görelim.
Bildiğim en iyi işi yapmaya, savaşmaya geliyorum.
Ben Aycan. Almanya'da futbolda adımı konuşturdum. Türk milli takımda ter döktüm. Şimdi kendimi Survivor'da kanıtlamaya geliyorum.
Benim çocukluğumu biliyor olabilirsiniz. Ya da bir yerlerde savaşıyorken görmüş de olabilirsiniz. Ama şimdi Batuhan'ı izleyeceksiniz. Benim savaşımı göreceksiniz. Survivor bekle beni.
Duydum ki herkes çok iddialıymış. Ben sadece katılmak için değil, tarih yazmaya geldim.
Benim işimde korkuya yer yok. Korkarsan şampiyon olamazsın.
Survivor All Star.